Sebil olsa alırım bak.
Hep senin olsun.
Sen bana makine vermesin makine bak.
Yok be.
Ha.
Şaka deme ya.
Herkese merhabalar.
Merhabalar, merhabalar.
Ne konuşuyoruz lan gizli gizli?
Hayırlı günler, hayırlı işler.
Hello. Hello, hello.
Ben geldim reisin yanına.
Sakın ağzından küfür müfür çıkmasın, ben gidiyorum hadi.
Mısırlar güzel ya, mısır yiyoruz.
Olur mu ya? Ayıp ya.
Evet, herkese merhabalar.
Beraber yiyoruz, hep beraber yiyoruz.
Günümüzden herkese hayırlı günler olsun.
Ben beş kilometre buraya gidiyorum.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Dört kilometre buraya gidiyorum.
Bal şekerlerim.
Buraya gidiyorum, beş kilometre.
Niye?
Mısır. O da hiç mısır var ya.
Gül nerede ki?
Vallahi bizim önümüz sıra geliyordu.
Yok ya.
Ama ayıp işte.
Kayboldu mu?
Kayboldu. Senin gelini de oturuyordu işte. Oturma yerinde oturuyormuş.
Ki?
Gülüma.
Kafada var onun, benim gibi. Biz eve geliydin oturmuştuk.
Sanki bizim önün içine girdi.
Yapacak bir şey yok. Dinleme tesisleri bura. Evet canlar, sizler neler yaparsınız, neler edersiniz? Biz şimdi böyle Hüsniye'ye yaprak topluyoruz.
Özlemiş o to şey toplamasını.
Diyor.
E?
Özledim toplamasını.
Ne diyor?
Ee.
Evet, toplayacağım, kendini yiyeceğim.
Ayıp mı?
Kim mi gönderdi ya?
Şey ya. Yaşam değil.
Allah Allah.
Hüsniye.
Evet.
Çok canın dallanıyor.
Hayırdır hanım ben de.
Niye, ne oldu ki?
Allah.
Ne bileyim, canın dallanıyor işte.
Bir şey mi olacak yoksa?
Öyle bir sıkıntı geliyor içime.
Dur bana gönder.
Neden, neden?
Bilmiyorum ki.
Bilmiyorum.
Vallahi bilmiyorum. Ama içimde bir öyle sıkıntı var.
Kötü bir şey olmasın da.
Ne bileyim.
İçindeki duyguları dışarı attırmış Atatürk.
Öyle demiş de.
Aa, onlara biraz toplayalım gidelim.
Vallahi gülmeyin geldiler, gelmedi dediler.
Abi ya biriyle konuşuyorduk işte.
Kimle?
Yenge!
Pamuk böyle.
Hı.
Ben size gitmeyecektim, geliyorsunuz diye mi gelmediniz?
Yok ya, pamuk böyle konuşuyorduk ya, kızı sordum da.
Hiç görmedim şimdi. Her akşam oradasın. Ben seni görmüyor musun?
Ya ben oraya getirdim akşamına.
He, fırındasın, oradasın. Araya da geziyorsun lingir lingir.
Yok yok, vallahi akşam gitmedim.
Senin kimseden haberin yok.
Gülmeyin bacağı değil.
Vallahi gitmedim akşamına.
Kameradan gözüküyor.
Gülmeyin bacağı değil.
Sizi biz biliyoruz nereye gittiğinizi.
He.
Hiç canınızı sıkma.
Yok yok, vallahi gitmedi. Akşam gitmedi.
Gidebilirsin. Allah Allah.
Ekmeğe getirdim, pide alacaktım, pide de yiyordu akşamına.
He.
Ben bugün ne buldum? Ben bugün ne buldum biliyor musun?
He.
Evet canım.
Termos buldum.
Nerede?
Ya buraya gel geliyordum ben de bana. Buraya gelip bana gözüme bir şey çalındı. Bir bezin içinde bez çuvalım. Şöyle bir torba bez. Onu bizim yolun altında. Ulan dedim, şurada bir çeşmenin şeyi yanında, şeyin yanında.
Yenge dün sanki biz burada daha çok gördük gibi herhalde.
Ulan dedim, böyle bir bakayım dedim, termos içinde.
Toplamış ki.
Ya ben artık ben sana cazı ne bileyim.
He. Ondan sonra geri gelince eve geldim.
Ya aşağıda var da arkana dön, arkana dön.
Eve geldim ekmek buraya geldim.
Evet canlarım.
Baktım içinde çay var. Yok ben niye geldim?
Gülüme yengem bizi geleydi bizden önce toplamış yaprak.
Yok be, vallahi ben size geleceğini bilmiyordum.
Bu bizim gidiğimizi ister mi?
E buraya da geldim.
İşte yenge yenge görümce görümce gördüğüm yere vur taşı.
Ha ben. Ha ben. Hele hele.
Nasıl da yenge o söylesene.
Ben de bilsem iyisi biliyor. Ben vallahi ez bir ye.
Görümce öpeyim seni ölünce.
Ha.
E, nasıl da yenge görümce görümce.
Öpeyim seni ölünce.
Öyle değil be, öptüm ölünüyor mu? Şey öpüyor manyak. Sen şimdi e, dondurma yedin geldin değil mi?
Yok yok vallahi yemedim. Param pulum yoktu.
Nasıl param falan yoksa canın sağ olsun yani.
Ya veresiye almam.
Verirler verirler.
Verirler de almam ben.
İnsan gelir de bir görümcesini alırdı bir kocası bir E, para yok nasıl alacak?
Alayım şimdi alayım, şimdi gideyim alayım. E, evde var.
Olmaz o.
Olur olur evde.
O gelirken olacaktı o.
Vallahi
Hüsniye daha gözün görüyor mu gaya?
He.
Kız yengemin e, yapraklarını topladık.
arkada var.
Arkasını önünü yengem görüyor. Ben görmeyeyim de. Git.
Ben gidip ben vallahi yürüyeceğim.
Nereye gidiyor? E, git bakalım haydi.
Üstümü çıkardı.
Eh.
Bundan sonra vallahi yasa az da hamur, hamur yaparım.
Şöyle. Kolay gelsin Hüsniye Hanım.
Ali.
Aleykümselam.
Fındığa bakabilir miyim be?
Sağ ol.
Evet. E.
Sağ ol, sağ ol. Teşekkür ederim.
Fındığa bakabilir miyim?
Ha, sakın ha, nazar aldırsın. Nasıl Hüsniye?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Vallahi işte gördüğün gibi.
Ee, geçen gün kıymalı yaptım, şimdi kıymasız yapacağım.
Yani Cemile bir şey anlamamış kıymalıdan bu sefer de.
Ee, akşam sıcak sıcak anlayamadı tabii ki.
Yavrum. Soğanlı salçalı bol baharatlı.
Ee, yaptım ya.
O değil o.
Ee, gerisinden yemesi lazım anlaması için.
He doğru.
Sen bugün ağzına gelmedi mi?
Geldi.
Onun da gelsin yesin de.
Vallahi.
Evet. Ama senin boyun uzun
Ne yapayım?
Ya, ilerlerde var.
Günaydın Erol. Kim yok? Fındık mı? Olmasın olmasın.
Önce payır payır yolmaya geldiniz.
Evet.
Payır payır yolmaya yaprakları.
Bir fındık bulur ben seninle.
E bizim alacağımızı duydu dün.
Ağzına kestiğimin karısı. Ben seni alacağım bilmiyordum. Ben dolma sattım.
Pis.
Yalan konuşma ha.
Vallahi bilmiyordum kız.
Zürzü.
Bak bak şurada var.
Sen bizim alacaksın. Ağzını bozma.
Onu al.
Nerede?
Elimde şurada var. Bak.
Selamünaleyküm Mustafa Bey.
Akraban geliyor.
Gidip evin arkasından kendin açtın buraya alacağını.
Ya bu fren tertibatları kaç para ya?
Bizim geleceğimizi bile bile topladı. Konuşuyor.
Ben Necati lan.
Yok bu.
Ya onun içinde şey var ya.
Bir onun arkasına bakalım abla.
Ya ben frenler çok sorayım diye.
Burada yok fazla. Bizi...
Al.
Ya frenler frenler sordum ben ya.
Anam bir şeyimizi çalardı burada. Telefonlarım var.
Sesini kes be.
Öldürür ya.
Evet şöyle bizim ne
Değil mi ya? Yüzde bir ihtimalle yatar.
Evet, ne yapıyorsun Cillo?
canı
Ya, ya ne zaman geliyor?
böyle canlar şu şekilde şöyle süper Gülü'nün mısırları.
Nereden gidelim?
Ne zaman geliyor?
Nereye gidiyor Hüsniye?
Şuradakileri alacağız gel.
Var mıymış şurada?
Var tabii.
Evet, Gülü'nün eskiden kabakları çok olurdu. Bu sene incirlere bak nasıl da var. Maşallah maşallah. Nazar değmez inşallah. Burada yaprak neredeymiş ki?
Abi de ya.
Allah Allah.
Abla bir göremedin abi, bunu mu göremedin ya?
Anam bak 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 bak.
Hani o?
Gülü'nün fasulyelerine bakın canlar bak. Gülü'nün fasulyelerine bakın. Fasulye tohum olmuş. Bak şöyle. Fasulyeler. Ne güzel tohum olmuş.
Doğuma geldi.
Ne yapayım bakalım? Kolay gelsin. Kız orada yaprak nereden çıkmış ki öyle?
Var diye burada.
Ee?
Yaprak var diye sizin yüzünde.
Ben hiç haberim yok burada.
Hmm.
Buraya o yeni gübre mi atmış?
Gübreye koydu yeni.
Vallahi bu kadar da bir akıllılık var da ben mi anlamıyorum? Şeker gübresi atmış değil mi?
Hmm.
E?
Evet.
Allah Allah. Evet canlar. Bu gülüyor çok gülüyor.
Baksana ne kadar güzel.
Ha.
Geçen sene fındık topladık da orada, ondan gördüm ben.
Şu bizim Aynur'un yanına gidelim. Bu bir gün bir akşam.
Ne zaman?
Yakın zaman ya.
Ha, ne olmuş ki Aynur'a?
Anası babası kardeşleri öldü ya.
Kaza mı yaptılar?
Anası duruyor. Yok hastalıktan öldüler. Kalp krizinden şeyden gittiler işte.
Anasını falan dövdüydün ya kardeşini.
İkisi gitti gençken. Babası gitti. Kadına bir gidemedik. Aslında gitmek istiyorum yani. Gidelim ki düğünü de olacak onların yakında.
Yarın gideriz.
He.
Ben tarladan takandan geldik şimdi.
Eli, elimizde bir şey yaparız.
Elimiz...
Boş gidilmez, ayıp olur. İyi olur aslında. Böyle.
Bir şey değil.
Oh oh Hüsniye doydum vallahi yapraklara.
Evet. Gülümün abiyi göremedim.
Vallahi doydum. Daha ben de biraz aldım ya. Şöyle.
Anam ısırgan yaktı.
Ana.
Şuraya baksana. Nasıl da güzeller.
De, de şu ucu topla sen.
Al şunu şöyle koyalım mı? Yavaş tutalım böyle.
Kara incir bile var abla burada.
Kara incir gibi girdin aramıza, al kızını koy çuvala. Sağla da sağla da vur duvara. Kızların içine bir küçüğünden anlaşıyor.
Kim?
Kilo.
<laughs> Tabii de- damat şey değil mi? İkisi de arada be.
Onlar iyi ya.
Dünür de iyi.
He.
Seviyorum ben karıyı.
Vallahi iyi.
Çok iyi ablacığım ben.
Bizden de selam olsun.
Nasıl nasıl sarıldılar, nasıl sarıldılar bana.
He. Allah razı olsun.
Ben sizi diye seviyorum diye.
Ben de onları seviyorum. Görmedim ama çok sevdirdi kendini. Telefonda görüşme yaptık öyle.
He. Biz, biz her hafta cumalaşırız.
Vallahi. Biz de cum cumalaşırız. Ya ses kayıtı gönderir, ya şey yaparız. İşi oldu mu kendi arar.
He. Çalışıyor ya. Kırdın ya elin şeyini. Aha, siktim belasını. Necati iyi sorar bize.
Şey biz de var var. O bize yakıyor. İsteyerek bir şey kırmadı ki. Uzamış işte.
Ne?
Böyle. Güzel güzel.
Güzel gördüm işte.
Bundan sonra yaprak büyümez. Büyür mü? Yağmurda.
Ee, Allah bilir onu.
Onu bilmiyorum. Onu yağmur yağarsa. Ah.
İklim değişikliği oluyor da yaprak değişikliği olmaz mı?
Yaprak. Aa, onun ucunu aldım yavrum. Bak gerizekalı. Sen biraz gözlerinde katarak vardı görme. Bak var mı orada?
O gözleri sana bir açacağım göreceğim sen.
Hı.
Hadi gidelim gel. Necati bizi depelemedi.
O bir şey demez.
İneklerini oynatın bari.
Evet şöyle Gülü'nün mısırlıkları.
Oo, domatesi, biberi, hiyarı.
Kız şunu fiyarı ineyim bakalım acımış mı var mı?
Ee, geçen sene acıydı.
Patlıcanlar olmuş ya onu.
O sen yiyorsun, o yiyeceksin.
Bak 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 bak. Kara ya bu Gülü.
Anam, kızlarım, kızlarım. Ne yaparsınız bakalım?
Gülü'nün hayvanları.
İneklere de çek.
Evet, Neco'nun şurada bir ineği var. Şöyle kabak. Bunun adı yersin tabak tabak.
He.
Ama kabak dökmemiş.
Dökmemiş.
Aa, dökmüş. Aha aha gördü. Aha kızlar. Gülü'nün kabağı yenmez çildir ama. Aha. Atele yedim. Anam sen ne de büyüdün böyle? Ormanların gümbürtüsü başıma vurur. Nazlı yari kaybettim, karşımda durur. Ben yine şişmeye başladım.
Yemek yedik o kadar. Gel evimize gidelim hadi, tuvaletim geldi.
Yemekte. Sen zaten hiçbir yere düzgün gitme.
Bir girişte gidiyoruz mu ya?
Gidiyoruz Neco.
Gidelim Muhammed. Cumartesi gidelim.
Gel abla şunu sırtıma sar.
Ben telefon
Ha.
Bizim geleceğimizi bildi yemin ediyorum. Gel şuraya.
Bak alttan alttan alttan.
Tamam.
Hı.
Heh. Tamam de. Hüsniye.
Niye beni göstersen ne olacak oraya?
Tamam da sen gittin o yana.
Evet.
Şöyle sepeti takayım
Ben de orada zannettim şeyi.
koluna.
İsterse şeyi kalıcı böyle koy da düşmesin.
Dur yapacağım onu sana, ayarlayacağım şimdi. Şöyle. Maha geliyor mu?
Ya.
Tamam.
Bak çıkıyor.
Evet. Gidiyoruz hadi, Allah'a ısmarladık.
Hoşça kalın, dostça kalın.
Aa, buraya gitti ya.
Ahırda yok.
Ha burada.
Evet sevgili takipçilerim, biz şimdi evimize gidiyoruz. Yavaş yavaş. Hüsniye taktı sepeti koluna, herkes kendi yoluna.
Çıktık asfalt yoluna. Asfalt yolu dururken
Neyse zırt zırt zırt.
cürt durur cürt cürt.
Ay. Biz bugün de gezdik Allah aşkına.
Ne gezmesi, çalıştık ya.
Çalıştık da. Ama da het ettik her yere.
Oh.
Anam anahtarım burada mı acaba kız? Sokakta kalmayayım mı? Nerede arayacağımızı da bilemeyiz. Ha buradaymış tamam.
Çamlı merkez. Sevilmez herkes. Burası eskiyi götür, yeniyi getir. Ne ararsan tadilat. Tencere var, tavam var, azacık biraz havam var. Ee, tabii ki bilen var, bilmeyen var. Her şey satıyorlar.
Ee, bilmeyen gelir buraya.
Yani her şey satıyorlar maşallah.
Evet.
Ekmeğini taştan çıkaran komşularımız da var.
Özay'ın yeri.